Arkadaşlar bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi karakter Ali'yi ücretsiz alacağız. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama önceden Ali'yi bin liraya satıyorlardı ve daha sonrasında da bir sürü hediye veriyorlardı. Biz bugün Ali'yi alacağız ve arkadaşlar Ali'yi birçok etkinlikte deneyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok etkinlik var, onları da deneyeceğiz. Hangilerinde daha etkili görmüş olacağız arkadaşlar. Ve daha sonrasında arkadaşlar Ali'yi bin kupaya kasmaya çalışacağız. Arkadaşlar her attığınız bir beğeni bana elmas olarak geri dönüyor arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi solda Ali'yi almak için basıyorum. Bize diyor ki hemen aç diyor. on bir elmas diyor. Ama biz ne yapacağız? on bir elması vermeyeceğiz. Arkadaşlar yeni Brawl Pass yolunda şurada ödüllerimizi bir alalım hızlı bir şekilde. bin tane altınımız gelsin. Daha sonra Brawl Pass'i de yine bir cezalı oyunda alırız diye düşünüyorum. Gizemli. Gizemli. Karakter verdi. Abi karakter değilmiş ya, kostümmüş. Ulan çok sevindim ya, var ya çok mutlu oldum ya. Şimdi arkadaşlar buradan evet yeni karakter Ali geliyor huzurlarınızda. Oğlum çok güçlü karakter arkadaşlar. Kim arkadaşlar Ali'yi seviyorsa yorumlarda bir kendini belirsin ve beğeni butonunu kıralım arkadaşlar. Haydi bakalım haydi. Şimdi yeni e, savaşçımız ise Buster. Haydi Buster. Şimdi Buster'ı kasacağız. Abi hadi be Süper Ender. Ya arkadaşlar en çok Kenji'yi istiyorum ya. Kenji bir çıksa var ya. Abi Süper Ender. Süper Ender verdin. Ver buradan bir yüz tane de Buster için. Abi evet evet abi Süper Ender ya, geçmedi. Arkadaşlar şimdi buradan Ali'mizi hızlı bir şekilde alalım. Ali'miz galiba destansıydı diye hatırlıyorum. Du du. Yok gizemli ya, ne destansısı ya. Arkadaşlar Ali gizemli bir karakter. Hemen şuradan alalım ve atlatabildiğimiz kadar leveli atlatacağız. Şu an bin altı yüz altınımız var. Ne kadar atlatırız bilmiyorum ama çok az atlatacağız tabii ki de. Kaç oldun? Seviye yedi oldu. Arkadaşlar seviye yedi gerçekten düşük bir seviye ya. Ben niye almadım onu yine? Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmada bir denemeyelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Üçlü hesaplaşmaya girelim. Çünkü güçlü bir karakter. Ve arkadaşlar size şöyle bir de sürpriz vereyim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ali'nin hikayesini yapacağız. Bundan sonra karakter hikayeleri gelecek arkadaşlar. Ve karakter hikayelerini en baştan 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 yazacağız arkadaşlar. Bu üstten atlayarak nasıl yapıyordu acaba? Ha tamam. Ne oldu? Tamam. Şöyle. Ha bu atlamayı nasıl yapıyor acaba? Ha şeyin arkasına gelince mi yapıyor? Allah Allah. Abi kendi kafasına göre mi yapıyor acaba? Yani kendi kafasına göre mi yapıyor onu tam anlamadım. Uuu, öleceğiz. Bota öleceğiz vallahi. Aha. Ha arkadaşlar şey yapıyor. Öleceğim. Aha kendi kendine sinirleniyor. Tamam arkadaşlar anladım şimdi. Tamam sinirlendiği zaman başka başka hareketler yapıyor. Lan oğlum lan oğlum lan oğlum kaç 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 kaç. Oy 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 oy. Oy oğlum yeni geldi bana vurdu ya. Hadi abi. Ya şu anda birinci olacağız ama bir uğraştırıyorlar bizi botlar. Botlar bizi uğraştırıyor. Lan arkadaş ya yok artık ya.
Tamam arkadaşlar. Ben şeyi tam çözemedim. Hani ne zaman atlıyor, ne zaman geri kaçıyor, ne yapıyor, ediyor, ediyor mu, ne yapıyor onu anlamadım yani. Bazen zıplıyor, bazen hızlı bir şekilde gidiyor, bazen şak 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 hızlı hızlı zıplıyor. Çok değişik bir karakter ya. Efsaneviden hallice yani. Arkadaşlar ben şimdi bu karakteri bir de nerede denemek istiyorum biliyor musunuz? Elmas Kapmaca denemek istiyorum arkadaşlar. Elmas Kapmaca'daki haritamız ne? Güzel bir haritaymış. Tamam. Burada biz biraz daha efektif kullanabiliriz karakteri. Şimdi do-, e, dostlarımız kim, düşmanlarımız kim? Dostlarımızda Mortis ve yine Ali var. YouTube Alex diyor. YouTube Alex sana buradan selamlar. Büyük bir ihtimal yabancı olabilir. Evet, şuradan alalım şunu. Galiba bunlar da bot ama yanımızdaki Alex büyük bir ihtimal bot değil. Bir daha vurursak ölür abi. Bazen zıplıyor, bazen ileri atılıyor. Atılıyor. Onu tam olarak çözmüş değilim ama neyse bakalım ileride çözeriz. Bir ulti kullanayım. Ulti de ha görünmez oluyor. Tamam tamam görünmez oluyor abi, süper. Şunları alırsak abi Ali baksana buradaki YouTuber kardeş şey olunca hepsini <laughs> Ulan arkadaş ya vuracağız diye var ya. Hop hop. Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Bir daha vur. Hop. Bir daha. Yani vurdukça galiba sinirleniyor karakter. Iıı, kaç kaç kaç. Ah. Vallahi bot bize vuracak, öldürecek bizi. Şu şekilde, şu şekilde. Bir dakika. Oo bak bu çok güzel. Bak ya orada YouTuber ölmüş galiba ya. O YouTuber orada ölmüş. Şöyle bir görünmez olursak, yukarı doğru gidersek. Ali gerçekten güzelmiş ya arkadaşlar. Siz Ali'yi beğen... Arkadaşlar siz Ali'yi beğendiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Beğeni butonunu kırın arkadaşlar. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Allah'ım bot öldürdü beni ya. Kafayı yiyeceğim. beş tane var botta ya. Ya bir de arkadaşlar karakter tam full değil ya. İşte full olmayınca böyle oluyor. Bir daha, bir daha vur. Tamam bunu da aldık. Hızlı şekilde vur. Şöyle vur. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Oy, ikimizi de öldürdü. Ali kaç kaç. Ali kaç. <laughs> İsme bak ya Ali. Ya Eli ya Ali. Arkadaşlar şimdi burada da güzel bir e, galibiyet aldık tabii ki botlara karşı. Burada önemli olan biz Ali'yi nasıl kullanacağız? Nerelerde daha efektif kullanabiliriz? Ee, yani hesaplaşma da çok güzel gidiyor. Onu diyebilirim. Bir de savaş topunda deneyelim arkadaşlar. Savaş topunda nasıl bir Ali'miz var? Karşıda Nita, Bibi ve Daryl var. Bizde yine bir Ali var. Bir de Sandy var. Haydi bakalım. Hızlı bir şekilde. Bak bazen zıplıyor bazen zıplamıyor. Yani değişik. Al kanki onu. Ah ölecektim vallahi. Don't run gol attı. Don't run. Arkadaşlar yanımızdakiler büyük bir ihtimal bot değil ama karşıdakiler bot olabilir. Tamam bunu da aldık. Kaç kaç. Ah be. Nita'nın ayısını öldüm ya. Eli koş at abi golü. Koş abi at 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 at. Evet evet evet. iki bin sekiz yüz seksen. Tamam. Bir daha vur. Kanka gidin golü atın da bari. Biz de rahatlayalım.
Bir daha vur. iki bin sekiz yüz seksen. Görünmez olduğumuz zaman vurunca daha fazla hasar veriyor arkadaşlar. Kritik vuruyor. Bu arada dört kilimiz var. Diğer arkadaş iki gol attığı için yıldız oyuncuyu ona vermiş. Arkadaşlar bir de temizlik modunda denemek istiyorum. Bak temizlik modu daha güzel olabilir. Daha kullanışlı olabilir temizlik modu. Arkadaşlar siz Ellie'yi hangi modlarda daha çok seviyorsunuz? Hangi modlarda kullanıyorsunuz? Yorumlarda yazar mısınız? Bana biraz yardımcı olun. Hangi süperi daha güzel? Hangi yıldız gücü daha iyi? Hangi aksesuarları kullanmamız gerekiyor? Evet, karşıdalar. Çok güzel. İki kişi yok edildi bizden. Şey onlardan. Şuradan. Evet. Evet abi. Bazen Miko gibi de atlayabiliyor arkadaşlar. Uf, karşıdaki galiba bot değil arkadaşlar. Abi çok iyi ya. Yüzme efsanesi yani. Yüzmesi çok iyi ya. Evet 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 evet. Evet, görünmez oldum ama tabii ki de ah be, öldürdük öldük ya. Son altı kişi, son beş kişi arkadaşlar. Son dört kişi. Evet abi çıldırdık çıldırdık çıldırdık. Çıldırdık mı daha iyi oluyor. Ah, kazandık arkadaşlar. Yani Ellie gerçekten yani püf, bilmiyorum ya, max olması lazım. Yani max olsa ben şeyi düşünemiyorum ya. Vereceği hasarları düşünemiyorum arkadaşlar. Vallahi Ellie'yi de şu anda kaç kupaya kastık? otuz dokuz kupaya kastık. Arkadaşlar bir de Ellie'yi nerede deneyelim biliyor musunuz? Düello modunda deneyebiliriz aslında. Yok ya, düello modunda denemek istemiyorum. Knockout modunda denemek istiyorum arkadaşlar Ellie'yi. Bakalım knockout modunda nasıl bir performans göstereceğiz. Knockout modunda genelde bot geliyor mu bilmiyorum ama bot da olmayabilirler. Bir bakalım şöyle isimlerinden biraz belli olur. Didi, Nilmak, Makmak. Bot olma ihtimalleri var. Şuradan şöyle gidersem. Hop hop hop. Abi ben, ben öldüreyim ya. Üçünü de alacaktım. Üçünü de alacaktım ama birini ben aldım mı bilmiyorum. Bir tanesini ben aldım ama diğerini görmedim. Evet abi. Abi sal ben alayım ya. Arkadaş vallahi knockout moduna bir daha girmek istiyorum. Oho arkadaşlar üç tane Ellie karakteriyle girdik. üç tane Ellie var. Tabii ki de bot değiliz ama karşıdakiler bot olabilir. Bir daha. Evet. Ama şuradaki bot değil arkadaşlar büyük bir ihtimal ama bot ya. Ben öldüreyim. Aa ben öldüremedim ya. Abi bot ya bot. Bunlar bot. Bunları hemen hızlıca öldürelim. Arkadaşlar şöyle Ellie'yi birazcık yüz kupaya kastım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tek hesaplaşmada yine üçlü gireceğiz. Yani botlar gelmesin diye bir üçleme deneyelim. Ondan sonra da video, videomuzu bitirmeye başlarız. Arkadaşlar tekrardan bir üçlü giriyorum. Bir ara arkadaşlar üçlü girerken baya bir A F K denk geliyordu. Adam mesela oyunu şey yapıyor. Sürekli böyle ateş eder pozisyonda bırakıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Bu arada üç kişi aynı anda Ellie girdik. <laughs> Aynı anda Ellie girdik arkadaşlar. Kaldık burada. Evet şunu bir alalım arkadaşlar. üç tane eliyle. Bence biz bu maçı alır mıyız? Bence alırız arkadaşlar. Evet bunlar bot galiba arkadaşlar. Bunları aldılar. Bizimki, bizim valla bizim adam coşturdu orada ya. Aa arkadaş ya bot musunuz arkadaş, ben anlamadım ki ya. Tamam bunu da aldık arkadaşlar. Aa, Piper var. Piper üzerimize geliyor. Oğlum niye bunlar üzerimize geliyor? Bunlar bot galiba. E oğlum bir sürü adam öldürdük. dört takım mı var daha? Bir takım mı yok ettik? Arkadaşlar bir sürü kişi öldürdük ama sadece topu topu bir takım öldürmüşüz.
Abi üç tane <laughs> üç tane eliyle yargı dağıtıyoruz. Hadi dostum, hadi dostum. Aslında var ya biraz daha hızlı koşsaymış çok iyi olurmuş da. Hadi. Vuramadım, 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 öleceğim. Ya bunlar galiba bot değil arkadaşlar ama bot da olabilir, bilmiyorum. Ha bunlar bot değil, bot değil arkadaşlar. Bakın bunlar bot değil. Takım arkadaşlarının gelmesini beklediler. Ya bunlar bot değil ya. Oy, onlar geri gelse beni öldürürdü ha. Griffin ultisi gerçekten çok güçlü. Gelseydi kesinlikle ölmüştüm. Şu anda üç tane eliyle <laughs> birinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar Eli karakteri gerçekten çok güzel ama tabii ki de maxlamak lazım. Fakir YouTuber olarak maxlayamıyoruz. Artık başka baharlara. Arkadaşlar videoyu nasıl buldunuz? Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Her beğeniniz bana bir elmas kazandırıyor. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.